Gökyüzüne her baktığımızda, orada, hareketsiz, sessiz ama görkemli bir şekilde asılı durur. Ay, dünyamızın tek doğal uydusu ama sıradan bir taş parçası değil. O, insanlık tarihinin ilk pusulası, ilk takvimi, ilk ilham kaynağı. Ay, yaklaşık dört nokta beş milyar yıl önce oluştu. Bilim insanları, genç dünyanın başka bir gezegenle çarpışması sonucu kopan parçaların birleşerek Ay'ı oluşturduğuna inanıyor. Yani Ay, bir bakıma dünyanın evladıdır. Ve bu evlat, asırlardır annesinin etrafında dönüyor. Hassas bir denge yıl, sessizce. Ayın yüzeyi çarpma kraterleriyle dolu. Atmosferi yok denecek kadar ince olduğu için gelen her göktaşı iz bırakmış. Bu izler, gökyüzündeki zamanın fosilleridir. Her çukur, kainatın bir anısını taşır. Ay ışık vermez ama karanlık gecelerde güneşin ışığını alır ve bize geri yansıtır. Sanki karanlığın içinden bir umudu fısıldar. Her dolunayda içimiz kıpırdar, her hilalde bir yeniliği hissederiz. İnsanlık, yüzyıllar boyunca ayın hareketlerini izleyerek zaman kavramını oluşturdu. Ay takvimleri, eski uygarlıkların en temel zaman araçlarından biri oldu. Ve ay, sadece göksel bir cisim değil, aynı zamanda bir efsane. Binlerce yıl boyunca kültürlerde tanrıça olarak anıldı. Mısırlılar onu Isis'le, Yunanlar Selene'yle, Türkler Ay Ata'yla sembolleştirdi. Kimi zaman aşkın, kimi zaman deliliğin simgesi oldu. Aşıklar onun altında söz verdi. Şairler onunla dertleşti. Ama belki de en büyük adım, insan adımıydı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Apollo on bir göreviyle Ay'a ilk insan ayak bastı. Neil Armstrong'un sözleri hala kulaklarımızda, bir insan için küçük bir adım. İnsanlık için dev bir sıçrayış. Ayın yüzeyinde yürüyen o birkaç insan, aslında milyarlarca insanın hayalini taşıdı. İmkansız denileni mümkün kıldılar. Ve o günden sonra Ay, artık sadece bir gök cismi değil. Ulaşılan bir hedef, dokunulan bir düş oldu. Ama hala gizemlerini koruyor. Ayın karanlık yüzü, görmediğimiz, dokunmadığımız tarafı, merak uyandırmaya devam ediyor. Bugün, insanlar Ay'a tekrar dönmeye hazırlanıyor. Yeni görevler, yeni teknolojiler, belki de bir gün Ay'da kalıcı yaşam. Ama ne olursa olsun, Ay bizim için hep aynı kalacak, gökyüzünde yalnız bir ışık. Sessiz bir dost ve gecenin ortasında içimizi aydınlatan kadim bir sır. Ay, bir aynadır belki de. Ona baktığımızda evreni değil, kendimizi görürüz ve onunla birlikte hayal kurmaya devam ederiz.